Kocaeli'de Büyük Filistin eylemi kapsamında 10 Haziran Pazartesi günü Mimar Sinan, Turgut Özal, Necmettin Erbakan ve Adnan Menderes üst geçitlerinde pankartlar asıldı ve bayraklı eylemler düzenlendi. Aynı saatte eski Intertex fuar alanında bayraklı motosikletler, ATV'ler, çekici, servis araçları ve araç kurtarma araçlarının katılımıyla bir konvoy oluşturuldu. Dün akşam ise Kocaeli Büyük Filistin eylemi kapsamında İzmit Endüstri Meslek Lisesi önünde, Sabri Yalın Parkı'nda ve Fevziye Camii'nde toplanan gruplar Marina Kafe önünde birleşerek Seka Park Uçurtma Tepesi'ne yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüşe katılan binlerce Kocaelili ellerindeki Filistin bayrakları ve marşlarla Uçurtma Tepesi'ne doğru yola çıktı ve alana varıldığında eylem miting ile devam etti.
Ve şu anda bulundukları noktalara geldiler. Her gittikleri yerde de bombalandılar. Haritalı bir şey. Katılımcılarımız, aziz milletimiz, dertli olan herkes bugün açık hava hapishanesi. Zaten öyleydi Gazze. Şimdi tam da o küçücük noktada.
Binlerce vatandaş Filistin için dua etti ve Kur'an okudu. Mitinge ve yürüyüşe katılan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın da katılım sağlayarak destek verdi. Mitingde konuşan Kocaeli Gönüllü Kültür Teşekkülleri Başkanı Muhammed Hanife Akbulut, bizler biliyoruz ki bu eylemler İsrail'in yaptığı soykırımı durdurmak için büyük bir etki oluşturacak ifadelerini kullandı.
Bu eylemlerimizin tamamında Kocaelili vatandaşlarımızın büyük bir desteğiyle Gazze'ye, Filistin'e buradan yüksek bir sesle direnmeye devam edin dedik. Türkiye'de olduğu gibi dünyanın birçok yerinde bizim yaptığımız eylemlere benzer eylemler yapılıyor. Ve bizler biliyoruz ki bu eylemler İsrail'in yaptığı soykırımı durdurmak için büyük bir etki oluşturacak. Bu belki bugün olmayacak ama bir gün muhakkak olacak.
Akbulut'un ardından sahneye çıkan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, insan hakları dendiğinde mangalda kül bırakmayanlar Filistin söz konusu olduğunda maalesef 3 maymunu oynamaya devam ediyorlar ifadelerini kullandı.
Öncelikle bu konudaki hassasiyetinizden dolayı sizleri tebrik etmek istiyorum. Dünyanın gözlerini kapattığı, kulaklarını tıkadığı, ağzını kapadığı bir zamanda birçok yerde herkesin sustuğu, üç maymun oynadığı bir zamanda şehrimin kadınlarının, erkeklerinin, gençlerinin, çocuklarının bu konuda böylesine bir hassasiyet göstermesi ve konuya dair sayısız programı gerçekleştirmesi beni gerçekten en derinden sevindiriyor. İyi ki varsınız. Hepinizden Allah razı olsun.
Programın ardından ünlü sanatçı Murat Kekilli sahneye çıktı. Gazze'de yaşanan zulmü kınayan Kekilli, sahnede Filistin bayrağı açarak müzikleriyle İsrail'i lanetledi.
Al ellerine, bugün Filistin'im, bugün Gazze'yim, yanıyor ellerim.
Al ellerine. Bugün Filistin'im, bugün Gazze'yim. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Bağlama yollarımı Allah aşkına. Bugün Filistin'im, bugün Gazze'yim.